Merhaba Tamindir takipçileri. Bugün sizlerle birlikte Piranha'nın Sigma G P S modelinin kutu açılışını yapacağız. Öncelikle kutuya bakalım. Kutu oldukça basit bir yapıda. Kutunun üzerinde ömür boyu ücretsiz harita güncelleme, çalınma kırılmaya karşı otuz gün ücretsiz sigorta, iki artı üç yıl garanti ve en fazla yedi günlük servis süresi, aksi halde birebir değişim gibi garantilerden bahsedilmiş. Onun dışında kutunun arka tarafında İngilizce ve Türkçe olarak özellikleri belirtilmiş. Buradan değinecek özelliklerimizden şunlar var. Piranha Sigma dört nokta üç inç, dört gigabayt dahili hafızası var. Bluetooth bağlantısı var, F M transmitter'ı var. Bunun yanında yeni iGo sekiz üç D City Navigation sistemi artı seksen bir il Türkiye destekli haritası bulunmakta. Tekrardan demin bahsettiğim gibi ömür boyu ücretsiz harita güncelleme ve bunun gibi diğer özelliklerden de bahsedilmiş. Kutunun içine bakmaya başlayalım. Bu şekilde açalım. İlk önce bizi G P S cihazının kendisi karşılıyor. Bunu şu şekilde kenara koyalım. Bunun altında bir not var. Ürününüzün orijinal ambalajını satın alma tarihinden itibaren asgari otuz gün saklayınız. Bu da dediğimiz gibi ürün değişimiyle ilgili bir özellik. Bunu kenara koyuyorum. Bunun içinden sigorta poliçesi ve kullanma kılavuzunu içeren bir C D çıkmakta. Bunu da kenara koyuyorum. Kutunun içinde aracınızda cama vakumlu olarak yapıştırabileceğiniz ve istediğiniz gibi sökebileceğiniz bir ayak bulunmakta. Yine bu ayağın cihaza monte edilecek olan parçası bu şekilde. Bunu da kenara koyuyorum. Bilgisayardan cihaza güncelleme yaparken ve bağlantı kurarken kullanabileceğiniz U S B kablosu ve aracınızda cihazınızı şarj etmeniz için gerekecek olan çakmak şarj cihazı bulunmakta. Kutunun içinde içerikler bu kadar. Şöyle bir cihaza göz atacak olursak poşetinden çıkarıyorum. Cihaz oldukça güzel bir görünüşe sahip. Şöyle baktığımız zaman cihazın sol tarafında genel kulaklık, micro S D ve U S B yuvasının takıldığı bölümler bulunmakta. Cihazın üst kısmında, sol üst köşesinde açma kapama düğmesi var. Bunun dışında üzerinde kullanılan malzemeler oldukça güzel. Bu kısımlarda yumuşak plastik, bu kısımlarda sert plastik bulunmakta. Powered by Windows Embedded yazısı var. Bunun içinde, e, Windows C E altı nokta sıfır versiyonunun yüklü olduğu gözükmekte. Bunun dışında şuradan çektiğimiz zaman kullanmak için kalem çıkıyor. Ve bunun dışında da ekranın dokunmatik olduğunu söyleyebiliriz. Cihaz oldukça zarif tasarlanmış ve aracınızın içinde şık duracağına garanti verebiliriz. Bir başka kutu açılış videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.